Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burada yağan karı izleyeceğiz. Arkadaşlar gözükmüyor olabilir ama baksanıza. <laughs> Bakın arkadaşlar. Aa, cama şunlar da kirmiyor. Neyse arkadaşlar, evet. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar üstten yağarken de şey gibi gözüküyorlar. Böyle sinek gibi gözüküyorlar. Ama kar. <laughs> Arkadaşlar ne diyeceğimi unuttum biliyor musunuz ya? Hayda. Ne? Evet arkadaşlar. <laughs> Yani böyle havadan gelirken kar gibi gözüküyor. Yani sinek gibi gözüküyor ya. <laughs> Ay. Ama arkadaşlar çok fazla az az yağıyor ya. Bir şeye bakayım arkadaşlar ben şuradan hemen. Ama önce bir dakika. Siz de karizin de. Evet şimdi. Bir dakika ya, bunlar yere düşünce yok mu oluyor? Ha yok arkadaşlar, yok olmuyormuş yani. <laughs> Evet arkadaşlar, yani çok güzel. Oh my God. <laughs> Arkadaşlar ya, acaba akşam nasıl olur? <laughs> Şöyle acaba bizim mi? Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.